Yeah, ben DJ Dikkat. Burası Narkoz Müzik. Distu, Heijan, Keş Ömer, Dinçer Öztürk, Duygusal MC, Bağcılar Style'a, topunuzun amına koyayım. Hırsız piçler. Yeah, mıdakullatte vakro, Heijan ezedetten iyice. Herkesin dilinde nedir bu hardcore? Yetişirsen gel beni herkese sor. Gırtlağımı geçmek harbiden çok zor. Kaydı kapat ve de yerinde otur. Yeni yeni bebeler sanalda erkek. Mikrofonu olan oluyor perfect. Bas çek koydum düm tek. Rap mi yapıyorsun siktir gevşek. Kanalda kolpa onun adı Yosma. Mikrofonu olan giriyor kayda. Narkoz dikkat rapte son moda. Hardcore gırtlak yemiyorsa uza. Savaş başladı dinleyin beni. Delikanlı adamın hakkı yenir mi? Sanjara destek heyecan sikildi. Urfa sizleri harbiden sikti.
Adamın amına koyarım ben kolpa.
63 misli hadi çek baba. Birileri kendini fame sanıyor ve de oradan buradan söz çalıyor. Gırtlak bende sesimi de coştur. Bu yüzden benim yolum yokuştur. Al baba yeniden dinle de kudur. Şimdi dinle bunu, gerçek rap budur. Dinle lan beni Diyarbakır'ın piçi. Vites demişsin bir ileri bir geri. Önce kalın sonra da ince sesi. Dayarım ağzına lollipop misali. Ben DJ dikkat gırtlak bende. Koydum sana inim inim inle. İnle dinle dinle inle. Rapte bir marka, rap sizin neyinize. Yeah. Dinçer, senin amına koyayım. Götündeki kıllar kadayıf teli gibi olmuş. Hala raple uğraşıyorsun amcık ağzı. Heijan, Doğan, senin götüne ayağımı sokayım. Adam mısın lan? Çatı rekortunu sikerim senin. Keşömer, karga gibi burnuna bak lan amcık ağzı. Sikerim sizin çatı müziğinizi, çatı rekortunuzu. Bir daha bağcıları kötülemeyin amına koyduğumun ipneleri. Çoluk çocuğa bonzai, hırsızlık, balı öğretiyorsunuz amına koyduğumun ipneleri. Diss track topunuzun götüne girsin. Hadi bu da son. Urfa'yı unutma. Amına koyduğumun ipnesi.
Cemaate hakkı helal etmiyor. Edenin arvadını sikim etmiyor. Etmiyor hoca efendi etmiyor.
Yapıştır peli dönsün çiftlik. Kafamı ısıtmıyor sigara bonzai. Herkes duysun zıbalı elimde. Sizi sikecek kadar nefes yerinde. Urfa'nın gençleri yine gündemde. Her zamanki gibi heyecan elimde. Kralınız varsa ölüme de gelsin. İki kapak alsın kötü kaybetsin. Aç sesi dinle moruk benim şarkım. Çok kısa sürede yayıldı namım. Süleymaniye burası fişleri çıkarım. Disler atıldı sikildi namım. Götünün kemiği oynar oynar yerinde. Sağa sola saldırıp keser kendinden. Urfa'mdan gelsin yine yine sesler. Rapçi oluyormuş dandıcı bebeler. Gelsin kova hadi cigaraya vuralım. 3 saatlik hadi bir ortam kuralım.
Atar olan varsa mekana beklerim. Mekan neresi mi onu da söyleyin. Şanlıurfa Texas heyecana koyacağız. Şanlıurfa Texas Ömer'e de dayayacağız. Şanlıurfa Texas dinçere sokacağız. Şanlıurfa Texas yerinde durmaz. Narkoz olmadan hiç ortam olmaz. Beklerinizi biliriz hiç sorun olmaz. Gevşek adamlar karşımda duramaz. Bizim bu gençler hiç boş durmaz. Şaka başkana saygımız sonsuz. Urfa'nın gençleri hep de huzursuz. Bir günümüzde geçmez sorunsuz. Doğdaki bebeler ünlü oldurur. Şanlıurfa Texas heyecana koyacağız. Şanlıurfa Texas Ömer'e de basacağız. Şanlıurfa Texas dinçere sokacağız. Şanlıurfa Texas yerinde durmaz. Şanlıurfa Texas heyecana koyacağız. Şanlıurfa Texas Ömer'e de basacağız. Şanlıurfa Texas dinçere sokacağız. Şanlıurfa Texas yerinde durmaz. Yerinde durmaz. Yeah! Ben DJ Dikkat! Disso! Heijan! Dinçer Öztürk! Duygusal MC! Keşemer! Bağcılar! Burası TK Records! Hadi son! Hadi kullavanı! Tarih ya! Ya! Hadi son amına koyayım. Hadi topunuza koyuyorum lan. Yeah! Topunuza koyuyorum lan. Yeah!
Irzını, mezhebini, topunu, tüfeğini, gelmişini, geçmişini, olmuşunu, olacağını, cık eden tavuğunu, ü ü eden horozunu. Dedim internet sitesinde benim dedim şeyim var dedim. www.basar.com.tr.
Ananı götünden sikerim. Kabile reisi gibi dağıtırım seni bak. Senin adresini, telefonunu yakın yakın dövüş sanatıyla bulur ananı götünden sikerim senin. Amına kodumun ezdiği. Amına koydumun pezevengi, fukara orospu çocuğu.
İstedim istedim ince ses marka. İnce sesini sikecek adam burada. Hadi dikkat gırtlak marka. Reklam için götü başı oynatma. Götüne güvenen hepsi vardı nerede? Karşıma çıkacak göt var mı sende? Burada mete kaydı göte var mı bunda bir hata? Sivas'a da destek laf atma dinle. Topunuzun götüne koyacak şanjar. Bu ipnelik adamı harbiden harcar. Çatır rekord mu dedin vallahi kolpalar. Anlatan heyecan flow can yakar. Yaşamazsan tam bir kazma. Dinçer Öztürk kelime de yapma. Duygusal alırım façanı ağlama. Duvar heyecan koyuyorum lan sana. Kelime kelime bunu yazdım dilime. Götü kakan emsiler var bunu dinle. Neşem sikildi bas gaza şimdi. Yeni tarz burada 63 misli. Dinçer Öztürk bana bak kazma. Yastaya laf atma ağzını topla. Reklam amaçlı disler ortada. Soktum ben sana bir de bir daha ağla. Doğudan geldi isyanın sesi. Yarradayım lollipop misali. Ağzına yüzüne boşalıyorum her şeyi. Bomba patladı ben çektim filmi. 2008'de başladım rap'e. Sen süt içerken ben konserde. Sen battle show görmedin mi hiç? Bu diste benden sana gelsin piç. Bonsai bom. Heyecanı sikiyorum bonsai bom. Dinçere çakıyorum bonsai Bom. Ömer'e dayıyorum bonzai bom. Duygusala sokuyorum bonzai bom. Topunuza koyuyorum bonzai bom. Alayına sürtüyorum bonzai bom. Ağzınıza veriyorum bonzai bom. Götünüzden alıyorum. Yeah. Ben DJ Dikkat. Burası Narkoz Müzik. Beat Boy, DJ Türko, Şanlıurfa, Disto, Heijan, Keşömer, Dinçer Öztürk, Duygusal MC, Bağcılar Style'a, topunuzun anasının amına ayağımı sokayım. Bacınızı ananızı sikeyim. Bu çocuğu. Yeah. Bu diste bundan son bulur. Hadi son.
Amına tavayla hücum ettiğimin kaşarı seni. Senin o at suratlı ananın amına dürriyenin küçük güğümlerinden 5 tane atayım. Amına kodumun fentezisi dar orospu seni. Gecenin ilerleyen saatlerinde MSN 80 mahrum amına kodumun salağı.